Tabiatındaki nefsani arzular ve hırs, insanı daima kazanma duygusuna karşı iştahlı halde yaşatır. Dünyevî olarak hep sual ve merak içindedir. Neye yatırım yapsam kazanırım? Neresi prim yapar? Hangi meslek daha iyi? Hangi okul parlak bir istikbal hazırlar? Halbuki bütün bu suallerin üstünde hepsini kuşatıp içine alacak çok daha mühim bir sual vardır ki insan onu hep ihmal etmektedir. Nasıl yaşamalıyım? Bu sualin cevabını şu hadisi şerif özlü bir şekilde verir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Demek ki hayat nasıl ölünmek isteniyorsa öyle yaşanmalıdır. Yani nasıl bir ahiret isteniyorsa dünyada o şekilde yaşanmalıdır. Cennet isteniyorsa cennete götürecek bir hayat. Cehennem isteniyorsa cehenneme götürecek bir hayat. Çünkü esas hayat ahirettir. Esas kazanç ahiret yurdunda kazananlardan olmaktır. Esas kayıp ve hüsran ahirette perişan olanlardan olmaktır. Gaflet insana bu mutlak hakikati unutturur. İnsanın ahirette cennet arzu ettiği halde cehenneme bir saniye bile dayanamayacağını bildiği halde dünyada gafilane bir hayat yaşaması ne ağır bir ahmaklıktır. Nefis, Cenab-ı Hakk'ın Erhamur Rahimin yani merhametlilerin en merhametlisi olduğunu telkin ile günaha sevk eder. Lakin Cenab-ı Hak ameli salihler neticesinde mağfiret edeceğini bildirir. Lokman suresinin otuz üçüncü ayeti kerimesinde buyrulur ki, şeytan sizi Allah'ın affıyla kandırmasın. İnsanı bu gafletten kurtaracak şey, nefsini tezkiye etmek, yani onda mevcut bulunan fücuru takva ile bertaraf etmektir. Hazreti Mevlana, insanların bu iç mücadeleleri neticesinde bulundukları durumu şu hikayeyle resmeder. Zamanında bir bey hamama gitmek istedi. Hizmetçisinin de hazırlanmasını emretti. Yola koyuldular. Sabah erken vakitti. Yolda bir mescit vardı. Hizmetkarın kulağına sabah ezanının sesi geldi. Namaza pek düşkündü. Beyinin namazla alakası olmadığını da bildiğinden, "Efendim, siz şurada birazcık oturun. Ben de mescide gideyim, namazımı kılıvereyim," dedi. Bey izin verdi.
Hizmetçi mescide girdi. Namaz bitti, dua edildi. Cemaat de imam da mescitten dışarı çıktılar. Fakat namaza, ibadete çok düşkün olan hizmetkar kuşluk vaktine kadar mescitte kaldı. Bey sabırsızlandıkça içeriye sesleniyordu. Herkes çıktı, sen neden dışarı çıkmıyorsun? Hizmetçi de içeriden sesleniyordu. Efendim biraz daha sabredin. Geleceğim fakat biri beni bırakmıyor. Bey sonunda sordu. Mescitte kimse kalmadı ki. Seni kim bırakmıyor? Seni orada kim tutuyor? Hizmetçinin cevabı ise hikmet doluydu. Seni dışarıda bağlayan yok mu? Beni de içeriye o bağladı. Seni mescide sokmayan, dışarıda bırakan, alıkoyan var ya, işte o beni de mescitte tutuyor, dışarıya bırakmıyor. İnsanlığa baktığımızda manzara budur. Kullardan kimi ahdine sadık, ibadete aşık, cennete layıkken, kimi de bu hakikatler karşısında cahil ve akılsızdır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sından ikisi Hadi ve Muzil'dir. Hadi, hidayet veren, Muzil ise müstehak olanları dalıp gittikleri delalette bırakan demektir. Şeytan gaflet ehlini Allah'ın affıyla aldatır. Nasıl olsa Allah gafurdur, çok mağfiret sahibidir, rahimdir, çok merhametlidir, nasıl olsa seni de affeder, der. Fakat o melun şeytan, aman Rabbinin azabı pek şiddetlidir, o azizdir, kahhardır demez. Bu hakikatleri hiç hatırına getirmez. Şeytan bulunduğu halden suçluluk duyan insanı gelecekte tevbe edip düzeltebileceği umutlarıyla da kandırır. Günahların aldatıcı, fani cazibesinden kendini koparamayan nefislere bu mavallar masal gibi gelir. Gaflet uykusuna daldıkça daldırır. Hazreti Yusuf'u kuyuya atmayı, öldürmeyi düşünen kardeşleri yaptıkları bu cürmün farkında olarak yani bile bile işlediler. Kendilerini sonradan tevbe eder, biz de salihlerden oluruz diye kandırdılar, avuttular. Bugünse sen gençsin, sonra tevbe edersin, bir seferlik faize girsen ne olur ki? Gençlikte bu kadarcık günah bir şey değil, şimdi tahsildesin, tesettüre sonra dikkat edersin gibi şeytani telkinler çoğalmaktadır. Halbuki herkes için ummadığı bir zaman ve mekanda son nefes aniden geliverir. Nitekim Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor: İnsanlar uykudadır, ölümle uyanırlar.
Hak ve hakikat üzere yaşanması gerektiğini bilen birçok kişi, iradesizlik yüzünden herkes yiyor diye haramı yer, herkes giyiyor diyerek uygun olmayan bir kıyafetle sokağa çıkar, herkes yapıyor diyerek nice kötülükler işler. Halbuki doğru olan, kazananlardan olmak için uhrevi manada akıllıca, tedbirlice hareket etmek, yolun sonunu başından görebilmektir. Halk irfanı, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz hakikatinin bilhassa menfi misallerini şöyle ifade eder. Ömrünü gafletle geçirenler, yanlışta ısrar edenler, Cenab-ı Hakk'ın önüne çıkardığı dönüş ve tevbe fırsatlarından gaflette olanlar, o terk edemedikleri bozuk yol üzerinde bir gün serilir kalırlar. Allah muhafaza eylesin, canlarını o perişan hal üzere verirler. Hayatı dünya gayesiyle yaşayanların ve nefislerinin arzusuna göre sürdürenlerin ve nefislerinin arzusuna göre sürüklenenlerin sonu ahiret perişanlığıdır. Bu perişanlıktan kurtularak ölümsüz bir hayat yahut ihtiyarlığı olmayan bir hayat arzu edilirse, bu ancak nefis engelinin aşılması, yalancı ve fani eşyaların esaretinden kurtulup Hakk'a ram olunması suretiyle elde edilebilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlere bir misal olarak şöyle dua ederdi. Allah'ım, rahmetini umuyorum. Gözümü açıp kapayıncaya kadar dahi beni nefsimin hevasıyla baş başa bırakma. Her halimi ıslah eyle. Şüphesiz senden başka ilah yoktur. Ya Rabbi, bizleri dünya, nefs-i emmare ve şeytanın tuzaklarına aldanmayıp ahireti kazananlardan eyle. Gafletten, delaletten bizleri ve nesillerimizi muhafaza buyur. Bizleri hidayet üzere yaşayıp iman ile son nefeslerini huzur içinde verebilen bahtiyarlar zümresine ilhak eyle. Amin.